Merhaba, ben Sema Nur Aycun. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Ebelik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda dört yıldır Osmaniye'de gönüllü gençlik liderliği yapıyor, gençlik çalışmalarının içinde aktif olarak yer alıyorum. Gönüllülük benim için içten gelen bir şey. İnsanlara dokunmak, bir çocuğun yüzünü güldürmek, bir yaşlının duasını almaktır. Bunlar bana kendimi iyi hissettiriyor, hayata daha çok bağlanıyorum. Bugüne kadar Alaaddin Keykubat Antalya Gençlik Kampı, Osmaniye Aslantaş Doğa Kampı, doğa yürüyüşleri, köy okulu ziyareti, kalem toplama etkinlikleri, huzurevi ve sevgi evi ziyareti, rehabilitasyon merkezi çalışmaları gibi pek çok anlamlı faaliyetin içinde oldum. Ayrıca Uluslararası Damlamuş ve Mersin Tarih Medeniyet Kampları, Halfeti Kültür Medeniyet Kampı ile Çanakkale gibi önemli kültürel projelerde aktif rol aldım. Tüm bu süreçte liderlik, takım çalışması ve kişiler arası iletişim becerilerimi geliştirdim. Enerjim, sorumluluk duygum ve gönüllülüğe olan bağımlılığımla kamp liderliği görevini en iyi şekilde yerine getireceğime inanıyorum. Bu yüzden kamp lideri olarak görev yapmak istiyorum. Bu güzel yolculukta yer alma şansı verdiğiniz için şimdiden teşekkür ederim.